Selamünaleyküm arkadaşlar. Hayırlı sabahlar olsun. Hayırlı günleriniz olsun. Ben Ankara'ya geldim. Burada beni bir arkadaş aldı. Allah razı olsun. Şimdi Sunayam'a doğru gideceğim. Rabbimin izniyle. Görmediğim yerleri ben de gördüm işte arkadaşlar. Beni çok eleştirdiniz. Sanki beni bir cani, katter gibi öyle bir hava görsettiniz arkadaşlar. Hiç öyle değil. Kimse kimsenin içini bilemez. Bizim bir haftadan beri Şükrü Usta'yla planımız vardı. İşte beraber gitsek nasıl olur? İnanın ki 2 gündür, 3 gündür insan ayarlamaya uğraşıyoruz. Hani hayvanlara eve bir kişi bırakalım. Fikriye'ye gittim kuzenime. Fikriye dedim hani böyle böyle. Onun da babası hasta. Melek dedi seni güvendiririm. İşte benim de babam hasta, ağır hasta dedi. Biliyorsun dedi. Onun için ona da bir şey diyemedim. Kadriye ablaya dedim. O da doktora gelip gidiyor. Rahatsız. Doktor işim olmasa Melek kalırdım dedi. Sağ olsun. Şöyle otogardan çıktık. Yürüyen merdivenlerden filan arkadaşlar. Şöyle arkadaşım bu. Evet. Kadriye ablanın ünlü arkadaşı arkadaşlar. Kadriye ablaya bahsedince Melek dedi dur ben sana döneceğim bir iki dakika sonra dedi.
Ankara'mıza hoş geldin.
Sultan Hanım'la tanıştık. Çok şükürler olsun. Allah'ım herkese böyle işte diyeyim ya hep söylüyorum. İyi insanlar çıkarsın karşısına, hayırlı insanlar çıkarsın. İnsanoğluyuz arkadaşlar. Tabii iyi niyetlimiz de var, kötü niyetlimiz de var. Kalabalık Ankara. Şöyle gidelim biz. Sizlere <laughs> ben de bunları görmüş oldum. Sunayım. Keşke iyi olsaydı. Onunla beraber gezseydik. Gezmelere gelseydik.
İnşallah iyi olacak. Arkadaşlar ben umutumu hiçbir zaman üzmedim. Şimdi ben tek gelsem aslında çok kolay. Evet şöyle
Kaç tane gözler?
kalabalık. Gördüğünüz gibi dolmuşa doğru gidiyoruz. Dolmuşa bineceğiz şimdi. Burada hemen. Evet bayağı arası varmış arkadaşlar otogarla da. Hastanenin tabii ki. Allah'ım kimseye dert verip derman aratmasın ya Rabbi. Sevdiği oğluna verilmiş derdini. Hayırlısıyla bacımı da göreyim, bacıma kavuşayım da. Şimdi arkadaşlar dedi ki eve mi gidelim? Ben yani önce hastaneyi tabii ki tercih ettim. Bacıma gideyim. Göreyim onu. Onu da gereken rüyamda gördüm arkadaşlar. Yeşil bir penyesi var böyle. Var evet köyde o penyesinin. Ben yine aynı sobanın yanında oturuyorum. O da önümde oturuyor. Yere dizlerini bağ kurmuş böyle. Onunla muhabbet edeyim öyle. Onu gördüm. Bir gözümü açtım baktım Sunay yok yanımda. <laughs>
Hastaneden geçiyor değil mi?
Çok zor. Allah'ım kimseyi çaresiz bırakmasın. Ben şimdi tamam arabaya bindim geldim ama insan tabii ki sonra sonra Bağdat bulunur. Zorluk çekerdim hani. Hep söyledim ya ben hani nereye gitsem kendi aracımıza. Hiç dolmuşlu olsun, otobüslü olsun yolculuk yapmadım senelerdir. Ondan biraz kocaladım. Planımız da zaten dediğim gibi Şükrü'yle beraber gelmekti. Hayvanlara hani bakıcı bulsaydık. Bir gün bir gece dedik hani olsa bulalım hani ama olmadı. Şükrü da çok gelmek istedi, çok üzülüyor. O bana yansıtmak istemiyor. Ben ona yansıtmak istemiyorum işte öyle. Günümüz geçiyor.
Yine dua edin arkadaşlar. Dünya dua üstüne kurulmuş. Allah'ım hepinizin dualarını kabul etsin ya Rabbi. Kalabalık, nereye gidersen git kalabalık arkadaşlar. Bu trafikte bakalım.
Oğlum bana doğru niye geliyorsun? Sola doğru gitsene, geri zekalı mısın? Nesin anlamadım ki ya.
Bu trafikte de nasıl ilerleyeceğiz böyle.
Bak iki şerit gidiyor. Kendi kendine tek şeride düşürmeye çalışıyor.
Evet, her taraf trafik. Sabır işte tabii ki. Ben kameramı durdurayım tabii ki arkadaşlar ara ara. Daha gelemedik. Bayağı da arası var otogarla buranın. Hastanenin bayağı arası var. Sizleri de Sunay'ın yanına götürüyorum arkadaşlar.
Karşımız hastane.
Bu görüken yer mi Sultan?
Karşımız hastane.
Öyle mi? Evet, şöyle arkadaşlar. Göstereyim. Burası öyle komple hep hastane mi Sultan?
Hı hı.
Evet, çok büyük.
Bayağı büyük.
Çok büyük, evet. Daha yaklaşmadık, bayağı aramız var ama uzaktan abi gözüküyor. Memleketin her yeri ayrı bir güzel vallahi.
Birimizden birini kıdıracak ama. Bir tane arı var dolanıyor.
İçeride mi? Arabanın içinde mi? Sabah sabah üşümemiş mi o? Allah Sultan Hanım da çok tatlı arkadaşlar. Çok böyle dili tatlı. Allah razı olsun. 6'dan beri kadıncağız beni arıyor. İşte neredesiniz? Çankırı'daydık. Çankırı'dan sonra bir yer daha var. Oraya geçtik. O otogara gelmiş. Kalkmış kadıncağız yatağından benim için.
İlker Köprüsü var mıydı?
Benim için. Allah, Allah razı olsun. Akşamdan beri irtibat istedi. Gece aradı yine.
Diyanetimizin camisi.
Öyle mi? Çok güzel. Keşke zamanım olsa da gezsem böyle.
Evet.
Evet. Gelsin gelsin. Evet. Celal da söylüyordu zaten bana, abla çok büyük hastane falan diye bahsediyordu. Biz daha hastaneye gelmedik. Az kaldı ama.
Buradan daha yakın.
Tamam.
Ben dolana kadar zaman kaybederim. Buradan 2 dakikada bak şu bir büyük bina.
Tamam. Aha, biliyorum. Evet.
Buradan daha yakın.
Evet, ineceğiz şimdi.
Şimdi yavaş dolaşırım.
Tamam ablam. Karşıya geçince inelim.
Arabadan indik şimdi. Dolmuştan indik.
Meleğim karşıya geçeceğiz, evet. Şöyle. Az kaldı. Bacımın yanına varmaya arkadaşlar inşallah. Kendini bilmezler şimdi diyecekler. Gittim bacına da kamera aldın eline. Evet, sizlere göstermek için arkadaşlar. Böyle buralarda. Oh. Oh. Sunay'ıma ben diyordum, Sunay'ım dizlerimden ameliyat olacağım. Fındık sonrası. Sen bakarsın bana köyde diyordum buna. İnşallah iyi olur. Sağlığına kavuşur. Rabbimin izniyle. Arkadaşım maşallah var. Hızlı yürüyor vallahi. Benim dizlerim şişti. Kaç saat yoldayım arkadaşlar. Dün saat 5'te çıktım evden. Korgandan Fatsa'ya gel. Fatsa'da araba bekledim. Tabii ki kolay değil. Evet arkadaşlar, hastane önüne geldik.
Evet, hastama kavuşturacağım inşallah.
İnşallah Sunay'a kavuşacağız Rabbimin izniyle.
Evet. Kız kardeşime kavuşturacağım inşallah.
Evet, Allah razı olsun. Videoda da gelirken sessiz konuştum arabada ama sabahın 6'sından beri beni bekliyor.
Tabii ki görevimiz, misafirimiz, başımızın tacı.
Şu an ay estağfurullah görevim değil. Vallahi insanlık böyle bir şey işte arkadaşlar. Allah hepinizden razı olsun. Sunay'ıma tabii dualarınızı istiyorum. Bekliyorum. Bakalım şimdi Sunay'ı nerede bulacağız? Sizlerle beraber ne desem az. Gerçekten de çok çok büyük hastane.
Hadi gidelim.
Şöyle göstereyim sizlere de.
Çok büyük canım.
Çok büyük hastane. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Şöyle. Bakalım Sunay nerelerde şimdi? Kaçıncı katlarda? Şöyle. Gördüğünüz gibi.
Sen bana.